Mehmet Gerz'le birlikte Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz'le birlikte yine ayrıntıları konuşuyor olacağız. Mehmet Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın.
Evet, şimdi aslında kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Küresel piyasalarda e, mini bir rally, yani S and P beş yüze bakıyoruz, altmış dokuzuncu kez e, kapanış rekoru sağlarken bir diğer tarafta ise omikron varyantı endişelerini konuşuyoruz. Fakat bu rally, küresel hisse senedi piyasalarındaki ralliler sanıyorum birazcık daha ekonomik toparlanmanın omikronu aşabileceği düşüncesindeler. Bunun devamını bekler miyiz biz iki bin yirmi iki yılı için?
Ben şöyle bakıyorum Pelin Hanım, bu yeni varyantla birlikte düşünülenden daha hızlı yayılıyor. Ben de mesela kendim dün üçüncü aşıyı olmaya gittiğimde semt polikliniğinde ciddi bir kalabalık vardı. Yani bu konuda bir farkındalık da var. Şimdi bunun tekrar artışa geçmesiyle Amerika'da Fed'in faiz artışlarında acele etmeyeceği beklentisi bence piyasalara olumlu yansıyor. Çünkü e, sonuçta pandemi bitiyor diye Fed e, faiz artışlarını öne çekecekti. E, varlık alımlarını azaltacaktı. Şimdi pandeminin tekrar yükselişe geçmesiyle iki bin yirmi ikide erkenden ziyade daha geç olabilir mi beklentisi piyasalara kısa vadeli olumlu yansıyor diyebiliriz.
Peki bunun içeriye olan yansıması, yani Borsa İstanbul'da da biz T L'deki sert değer kazanımlarıyla birlikte Borsa İstanbul'da aşağı yönlü sert kırılımları gördük. Dolayısıyla buradan bir toparlama söz konusu. Dün de bir yatay e, kapanış gerçekleştirdi. Fakat bunun paralele devam edebileceğini düşünür müyüz?
Yani açıkçası dövizdeki istikrara bağlı, yeni programın ne olduğu, işte yeni bu mevduat ürününe ne derece dönüş olacak, bütün bunları piyasa anlamaya, değerlendirmeye çalışıyor. Şu an ortada programın henüz tam bir şeyi yok, yani değişkenleri yok. Mesela iki bin yirmi ikiye yönelik bütçe yapılamıyor. Yani iki bin yirmi ikide enflasyon ne olacak, döviz kurları ne olabilir? Bu konuda hiçbir belir şey yok. Kimse öngöremiyor. Merkez Bankası'nın en son toplantısında şöyle bir ifade vardı. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde para politikasının yeni çerçevesi belli olacak. Bunu bekliyor olacağız. Umarım çok gecikmez. Diğer taraftan bu yeni mevduat ürünü, kur garantili mevduat ürününe dahil dair yeni konular ortaya çıkıyor. Örneğin döviz tevdiat hesabından T L'ye dönüşte e, tabii insanlar daha e, tedirgin olacaktır dövizi bozdurup T L'ye geçerken. Bu konuda bankaları teşvik eden uygulamalar e, geldiğini görüyoruz. Yani bankaların burada e, mevduat sahibini ikna etmede daha proaktif olmasını sağlayacak teşvikler de geliyor. E, bunlar ürünün tutması açısından e, doğru adımlar. Ama bu ürün tek başına Türkiye'nin e, makro istikrar problemini, sorununu çözer mi? O başka bir konu.
Evet, aslında e, yani T C M B'nin dövizden T L mevduata dönüşte, vadeli ve T L'ye dönüşte zorunlu karşılık e, teşvikinin uygulaması bankalara yönelik ama bir diğer tarafta da işte katılım hesaplarına dönüşen e, yine bu mevduatların dışında aynı zamanda döviz hesaplarından da komisyon alınmaya devam edebileceği. Şimdi bugün baktığımız noktada toplam mevduatların yüzde altmış beşinin üzerinde gerçekleşen bir D T H hesabı var. Burada bankaların maliyetini arttıran bir durum söz konusu. Bankalar T L'ye dönüştürme konusunda, müşteriyi ikna etme konusunda ne kadar başarılı olabilir? Enflasyon konusuyla karşılaştıracak olursak ne dersiniz?
Şimdi bankalara şöyle bir e, teşvik vermiş benim gördüğüm. Detaylarını daha biraz önce okudum. İşte on sekiz Ocak'a kadar yüzde onunu dönüştürürsen o yüzde bir buçuk komisyondan seni muaf tutarım. E, sonra Mart'a kadar yüzde yirmisini dönüştürürsen yine e, muaf tutarım diye spesifik tarihler de içeren teşvikler var. E, benim de tahminim şeydi, yani bu konuda tahminler daha çok yeni. Türk lirası tarafından bu sisteme iştirak daha yüksek olacaktır. E, fakat döviz tarafından elindeki dövizi bozdurup T L'ye geçirmek, geçmek anlamına geldiği için burada e, Moody daha e, temkinli davranacaktır. Bankaların burada devreye girmesi, çünkü Moody'ye bunun anlatılması gerekiyor. Bu içinde opsiyon olan bir üründen bahsediyoruz. Yani opsiyon dediğiniz anda normal vatandaşın e, anlamadığı ve anlaması gerekmeyen bir noktaya giriyoruz. Bankalardan burada bir yatırım danışmanlığı yapması bekleniyor Moody'ye yönelik. Bu da aslında ülkemizde e, yatırım danışmanlığının müessese olarak eksik olduğunun bir kere daha e, bir örneği oldu açıkçası. E, Demek ki bu, bu gibi ürünler e, Türkiye'de, bütün ülkede mali müşavirlik gibi bir yatırım danışmanlığı e, müessesesinin olmasını gerektiriyor. Bu ürünü şimdi bankalar Moody'lerine anlatacaklar. Dövizin varsa e, dönersen şu hakkın var. İşte T L'en varsa bu mekanizmaya girersen şu hakkın var diye. Oradaki opsiyon olayı ürünü mevduattan biraz daha karmaşık bir ürün haline getiriyor. Bunun vatandaşa anlatılması, sonuç alınması bunlar e, kolay şeyler değil. Yani zaman alacak şeyler. E, dolayısıyla e, evet, yani dolarizasyonun daha kötü bir noktaya gitmemesi açısından bu adım e, doğru bir adımdı bence. Çünkü yangına önce bir su sıkmak gerekiyordu. Fakat dolarizasyonun temel e, nedenlerini de ortadan kaldırmak gerekiyor. O da nedir? E, enflasyon korkusu, tasarrufların e, aşınması korkusu, para politikasında e, Türk lirasını, e, Türk lirası istikrarını sağlayacak bir söylemden sürekli böyle faiz karşıtı bir söylemin e, son aylarda sürekli tekrarlanması. E, Bunlar yatırımcıyı T L'den kaçıp dövize sığınmaya yönlendirdi. Şimdi bunun önünü almaya çalışıyor, çalışıyoruz. Sadece bu ürünle olmaz, diğer kök sebeplere de bir an önce eğilmemiz gerekiyor.
Neler mesela Mehmet Bey?
Yani
Yani aslında burada enflasyon en baş sorun. Yani enflasyon üzerinde getiri arayışında olan yatırımcı diğer çeşitli enstrümanlara bir yönelme eğiliminde oluyor. Gerek bu alternatif olan kripto para piyasaları oluyor, e, gerekse işte e, tüketime doğru giriyor. Fakat burada neler çözülmeli aslında? Ne yapılmalı enflasyon için? En büyük şu anda kronik sorun bu.
Yani bir enflasyon şoku yaşayacağız. Bence ondan bir kaçış yok. İlk çeyrekte işte şimdi Aralık ayı rakamı geldiği zaman yüzde yirmi yedi yirmi sekize çıkacak. Ocak ayı rakamı geldiği zaman muhtemelen yüzde otuzun üstüne atacak. İnşallah oralardan döner. Ama bence asıl konu Türk lirasına güvenin, para politikasına güvenin tekrar tesis edilmesi. İlk çeyreğin konusu bu. Burada dogmatik davranmadan bu konuyu çözmek gerekiyor. Çünkü gerçekten uygulanan politikanın, yani önce faizleri düşürelim ondan sonra enflasyon düşer uygulamasının tamamen ters teptiğini görüyoruz. Yani bunu açık gözle göre, görüyor olmak lazım. Bütün ülke bunu görmek bir yana yaşıyor. Dolayısıyla dünya gerçekleriyle uygun, iktisat bilimine uygun bir para politikasına tekrar dönmemiz gerekiyor. Ha, diğer taraftan cari açığın kontrol altında gitmesi, ihracat ağırlıklı büyüme, bunları desteklemeyen yok. Bunlar ülke için iyi ve bence de olması gerekiyor ama para politikası noktasında ciddi bir güvensizlik yaratıldı, oluştu. Bunun önünün alınması için bu konuya biraz daha evrensel, bilimsel yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. Bunun bir bacağı da şu, ben bunu kendim ilave etmek istiyorum açıkçası konuya. Türk lirası yatırım araçlarının teşvik edilmesi noktasında sermaye piyasası ürünlerinin çok önemli bir görevi var. Özellikle borsanın, borsa da çok düştü sonuçta bu döviz e, volatilitesinden dolayı. Şimdi yatırım fonları, bireysel emeklilik fonları, e, bunlar belli bir olgunluğa geldi Türkiye'de. Hatta çok iyi gelişiyordu bu yatırım fonu sektörü. Fakat Bu son birkaç senede yaşadığımız makro istikrarsızlık e, burayı da geri tutuyor. Ama tekrar T L'ye bir güven gelirse e, para politikası açısından e, ben Türkiye'de sermaye piyasalarının çok ciddi bir büyüme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ama burada biraz önceki konuyu tekrar edeceğim Pelin Hanım. Yatırım danışmanlığının bütün ülkeye yayılması lazım. Mali müşavirlik gibi veya ben buna finansal doktorluk da diyorum. Çünkü kişiler nasıl ki bir sağlık problemi olduğu zaman Türkiye'nin her yerinde bir doktor bulup gidebiliyorlar. Sonuçta e, hane halkı bilançosu da veya kişinin kendi e, mali bilançosu da finansal bir sağlık konusudur. Burada da e, deyim yerindeyse finansal doktorların ülkenin bütün e, her yerinde e, yatırımcının yanında olup elinden tutması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Mehmet Gerz aktarmış olduğunuz bilgiler için, katılımınız için diyerek Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz'le birlikte de yine yapılan adım.